Tonguç Kampüs'ten herkese selamlar. Öğrencilerim yine karşınızdayım. Bilmiyorum sıktık mı ama beni çekeceksiniz. Az kaldı, iki üç video daha var. Yani A Y T'de böyle gümbür gümbür geliyoruz. O konu bütünlüğünü sağlamak istiyoruz. Her şeyi öğretelim istiyoruz. Yeter ki bizim bu Tonguç ekibi güzel bir şekilde yararlansın diyoruz. Başlığım ne? Enerji Koridoru Türkiye. Öğrencilerim bu yine önemli başlık. Geçen buluşmada hatırlarsanız jeopolitik konumla ilgili konuşmuş ve Türkiye'nin bir enerji anlamında bir kavşak noktası, bir geçiş yeri olduğunu söylemiştik. Bugün onu bir tık daha detaylandıracağız. Biraz yine T Y T'ye gönderme yapacağımız yerler var ve yine size katkı sunmaya çalışacağız. Ama ne diyorum? Bu konu başlığı ve diğer konuları çözebilmek için sen diyorum ödevini yapıyor musun? Yani ben sadece böyle dinlemekle yetinen bir öğrenci olmanızı istemiyorum. Başarının yolu dinlediğin şeyi test etmek, başarının yolu dinlediğin şeyi pratiğini görüp o soru tarzı kültürünü. Biliyorsunuz coğrafyada hep söylemişimdir. Hep şu şikayet geliyor. Hocam diyor ben konuyu biliyorum ama soru çözemiyorum. Ama netlerim kötü. Çünkü soru tarzı kültürünü de oturtmak lazım. Hem bilmek, hani bizim başka branşlardan belki biraz farkımız bu. Coğrafyayı bilmen yetmiyor. Bu konuyu böyle ezberlemiş olman senin kesinlikle bununla ilgili soruları çözeceğin anlamına gelmiyor. Çünkü o soru tarzı kültürü, biraz mantığını kullanman, biraz haber kültürü bilgin olması işte bizim test tekniğinde önemli. O yüzden soru, soru, soru çözmeden bu iş olmaz. O pratiği özellikle bu Nisan-Mayıs aylarında yakalamalısın diye düşünüyorum. Enerji Koridoru Türkiye açalım mı artık? Bizi neler bekliyor bir görelim mi? Öğrencilerim biz neredeydik? Jeopolitik konum olarak neredeydik? Hocam Asya Avrupa'ya bağlayan ya da üç kıtanın kesişim yerindeydik. Ve özellikle şu cümleyi kullanmıştık geçen buluşmada. Orta Doğu ülkeleri denilen petrol, doğalgaz zengin ülkelerle Hazar ülkeleri denilen ülkelerin bulunduğu bir yere yakındık. Yani onlara komşuyduk. Hocam bu Hazar ülkeleri kimdi? Rusya'ydı. Bu Hazar ülkeleri kimdi? Öğrencilerim Kazakistan, Türkmenistan'dı. Kimdi? Azerbaycan'dı, İran'dı. Ya da öğrencilerim Orta Doğu derken tabii ki işte yine İran'ı, Irak'ı, bu anlamda Mısır, Libya'yı bile hatta kuşatan bir yer ve tabii ki Körfez ülkeleri diye size öğrettiğim Kuveyt'in, Bahreyn'in, Katar'ın, Birleşik Arap Emirlikleri'nin olduğu yerler. Evet diyor burada petrol, doğalgaz var. Hatta son dönemlerde biliyorsunuz İsrail'de gaz buldu ve bu aralar görüşmeler var. Belki İsrail gazı da Türkiye'den geçecek. Bu açıdan diyor bunlarda petrol, doğalgaz var.
Avrupa'nın kıta genelinde genel anlamda çok petrol zengini olan yok. Biraz İngiltere'de var ama yetmiyor işte. Haliyle birçok Avrupa ülkesi petrol ya da doğalgaz anlamda dışarıya bağımlı. Haliyle güvenli bir şekilde o enerjiyi istiyor. E nasıl istiyorlar? Ya karayoluyla gönder diyorlar, ya da işte boru hatlarıyla gönder diyorlar, ya da öğrencilerim gemi tankerleriyle gönder diyorlar. İşte ben de bugün biraz boru hatları üzerinde çalışacağız. Öğren boru hatları enerji güvenliği açısından önemli midir? Önemlidir ve o yüzden tercih ediliyor. E peki burada ne önemli? Doğalgaz ve petrol boru hatları diye iki ayrım yapman gerektiğini, kimin doğalgaz kimin petrol olduğunu, yani bazen ÖSYM düz bir soru soruyor. Aşağıda verilen boru hatlarından hangisi petrol doğalgaz boru hattıdır ya da değildir? Hangisi doğalgaz boru hattıdır ya da değildir? Hangisi uluslararası boru hattıdır? İşte böyle dipnotları biraz çalışalım. Öğrencilerim, karşımızda boru hatları var. E ben de yardımcı olmaya çalışayım. Rusya-Türkiye doğalgaz boru hattı. Buna bazen Batı hattı diyebilir. Batı dediği zaman salt aklına Rusya gelebilmeli. E haliyle Rusya'nın Türkiye'ye doğalgaz sattığını söylemeye çalışıyor. Yani uluslararası bir boru hattı değil bu. Bize geliyor. Hocam mavi akım bizim için mi yapılmış? Bizim için yapılmış. Yani mavi akım Rusya doğalgazının genelde böyle Türkiye'ye ulaştırılması adına bir boru hattı. Öğrencilerim, İran'la Türkiye arasında bir doğalgaz anlaşması var ve İran'ın bize, müşteri olarak bize doğalgazı göndermesi için Doğu Anadolu Doğalgaz Ana İletim Hattı adı altında bir boru hattı var. Bakü, Tiflis, Erzurum. Bak buna U diyeyim mi? U demek uluslararası. Yani sadece amaç Türkiye değil. Amaç Türkiye üzerinden de hani Türkiye'de bir şeyler göndermek ama Türkiye üzerinden de Avrupalı müşterilere doğru bir sevkiyat yapmak. Burada bazı öğrenciler kelimeleri bilmiyor. Ne olur oturtun artık bizi onlara. Bakü ne? Azerbaycan'ın başkenti. Tiflis ne? Gürcistan'ın başkenti. Öğrencilerim ve bir de Erzurum diyor. O zaman Bakü, Tiflis, Erzurum doğalgaz boru hattı. Bakü, Tiflis, Erzurum doğalgaz boru hattı var. Öğrencilerim, Azerbaycan'dan alınan doğalgazın Gürcistan üzerinden Erzurum'a getirilerek müşteri olarak bize ulaştırması. Bunu düzelteceğim. Uluslararası dedim ama ben Bakü, Tiflis, Ceyhan'la hani bir anda böyle zihnim gitti. Aslında bu da bize yönelik. Yani o petrolle ilgili biraz sonra söyleyeceğim. Yani o uluslararası. O zaman burayı düzelteyim. Bakü, Tiflis, Erzurum doğalgaz boru hattı Türkiye için. Hocam bu Türkiye-Yunanistan doğalgaz hattı öğrencilerin bu uluslararası. Yani Yunanistan üzerinden yanılmıyorsam İtalya'ya doğru giden bir boru hattı projesi bu. Nereden başlıyor? Türkiye Cumhuriyetlerden alınıp Türkiye üzerinden Avrupa'ya götürülen, hatta böyle İ T C diye bir kısaltma adı vardı boru hattının.
Trans Anadolu, bak şu ikisi çok değerli. Bak bunlar işte bunlar U, bunlar U. Yani öğrencilerim Trans Anadolu. Trans Anadolu'nun kısaltmış adı ne? TANAP. Hocam TANAP ne demek? Azerbaycan doğalgazının Avrupalı müşterilerine gönderme adına yapılan bir proje. Yani Azeri, Azeri gazının Türkiye üzerinden Avrupalı müşterilerine gönderme adına yapılan bir proje olduğunu söyleyeyim. Ve Türkiye ayağının önemli bir kısmı tamamlandı ama her şeyle daha nihayete ermedi. Yani tüm uluslararası anlamda. Ve Türk akımı da öğrencilerim bir ara böyle Nabucco projesi vardı. Onun bir alternatifi olarak yapıldı. Adına Türk akımı denildi. Yani Rusya doğalgazının Türkiye sahası üzerinden, bakın Türk akımı buradan geçiyor. Gördüğünüz gibi bir kara üzerinden değil. Kara olarak sadece bir Avrupa yakasından bir geçiş var. Ama orası bizim hani deniz sahamız, bizim sonuçta hani mavi vatan muhabbeti var ya, sonuçta sahillerde de denizde de bir ülke sınırı var. O yüzden Türkiye'nin kıta sahanlığından geçtiği için, o yüzden Türkiye üzerinden geçişi öngören bir uluslararası doğalgaz projesi. Ama biliyorsunuz bu Rusya-Ukrayna savaşı ortalığı karıştırdı. Belki dengeyi bozdu ve bu Türk akımının da akıbetini ya da geleceğini etkileyebilir. Bunu da hep beraber yaşayarak göreceğiz. Ama niyet olarak Rusya doğalgazının Avrupalı müşterilere gönderme adına U dediğimiz uluslararası bir boru hattı. O zaman birçoğu bize geliyormuş. Şu son üçü uluslararası biraz daha boru hatları projesiymiş. O zaman doğalgaz projesi bunlar. Bunları bir duy istedim. Peki gelelim Türkiye. Öğrencilerim Türkiye'de petrol boru hatları var. İnanın bunlardan daha fazla da var. Sadece devlet kitaplarında, kazanımlarda bunlar geçtiği için biz de bunlarla yetiniyoruz. Diyor ki Irak, Türkiye. Öğrencilerim Irak'tan Türkiye'ye, Kerkük'ten Yumurtalığa, yani Adana Yumurtalığa doğru bir petrol sevkiyatı yapıldığını biliyoruz. İşte benim U dediğim şey buydu dostlar. Hani değil mi ya, bir anda Bakü Tiflis görünce diğeriyle karıştırdım. Bakü Tiflis Ceyhan diyor bak. Azerbaycan'dan, Gürcistan üzerinden Adana Ceyhan'a gelmek. Hocam Adana Ceyhan nerede? Sahilde. Ve Ceyhan'da öğrencilerin bir liman var ve o geliyor işte petrol, sonra gemilere yükleniyor ve gemilerle müşterilerine gitme adına satılıyor. Ya da amaç Türkiye'ye getirmekse Türkiye'den boru hatlarıyla Kırıkkale'ye, yani petrol arıtma tesisi vardı orada. Adı neydi? Orta Anadolu Arıtma Tesisi ya da belki Batman gibi yerlere boru hatlarıyla ne yapılıyor? Gönderili veriyor. Böyle bir sistem kurulmuş. Peki petrol olarak U var mı? Yani bugünkü benim tabirimle, yani uluslararası diyebileceğim. Öğrencilerim Irak Türkiye petrol boru hattı. Yani diyor ki bak bazı Irak petrolleri Türkiye'ye gelir. Haliyle Türkiye'den, hani Türkiye'nin ihtiyacı varsa Türkiye'de bırakılır ama amaç Avrupalı müşterilerine göndermektir. E az önce Bakü Tiflis Ceyhan'ın zaten U olduğunu söyledik. Öğrencilerim TANAP'ın ve Türk akımının az önceki cümleye dikkat, bunlar petrol değil, bunlar doğal gaz boru hatlarıydı. Yani transiti genelleme yaparak bir özet vermiş ama ikisinin petrol, ikisinin doğal gaz olduğunu kesinlikle bana unutmuyorsun. Önemli bir dipnot. Bakın konu bu. Konu enerji akışının o enerji koridorunda sağlandığını bilmen üzerine bir konu. Ve öğrencilerim yavaş yavaş artık ödüllü soruyla olayı toparlıyoruz. U'lara dikkat, yani uluslararası şeyler. Petrol mü doğalgaz mı ona dikkat. Hani hangisi petrol projesi, hangisi doğalgaz projesi ya da bir boru hattı. İşte o dipnotları bildiğin zaman bu basit konu senin için daha anlaşılır hale gelecektir. Karşınızda ödüllü soru. Umarım bu ödüllü soruyu az önceki o bakış açısıyla yapar ve hemen cevaba ulaşırsınız. Bize de ne olur yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.